Ben artık kavganın, yani şu anda dünyadaki değişimi programlayan ve bu büyük reseti yapacak kavganın aslında bu ailelere karşı açılmış üst aklın kavgası olarak biliyorum. Ve öyle anlatıyorum.
Onu kim açıyor?
Kavgayı mı? İşte şimdi ben artık eskiden kurulan bir aile sisteminin bu artık işi yok, kapatıyoruz dükkanı dediler.
Kavgayı kim açıyor? Üst akıl.
Ve şu anda kurum olan üst akıl diye tanımladığım zaman hani Rothschild'ler falan demiyorum. Bunlar benim için yalnızca hep söyledim.
Klaus Schwab.
Bir bitireyim. Çantacı dediğim insanlar bunlar. Benim dediğim bir kurum. Kurum artık bu sistemi bir şekilde devrediyor. Yani bugün İngiltere'deki olanlar mesela benim denklemimde şöyle. Katılmıyorsanız katılmıyorum deyin. Benim denklemim Çin'e yapılan savaş Çin'e karşı açılmış bir savaş değildir. Çin'i hiç görmüyorum ben. Hiç tanımlamıyorum bile. Tamamıyla City of London'ın, yani dünyadaki bu yapıya karşı Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan kurumsal dünya düzenini yeniden kuracak üst aklın bir operasyon diye bakıyorum ben. Kime?
Kim o üst akıl yani?
Kime? Hayır, bu kim diyemezsin.
Abi ismi
Şeytan hani
Hayır ben
belli ortada.
kaçıyor ediyor.
şeytanı filan katmıyorum o işe.
Kim abi? Bir büyük reset. The Great Reset. Kim bunun isim babası? Ortada adam ya. Profesör Klaus Schwab.
Tamam.
Schwab ya. Yani bu isimler böyle şey gizli adamlar falan da değil yani.
Tabii değiller tabii.
Gözümüzün önündeki adamlar.
Evet.
Yani WEF'in başkanı herif. Ve bu dünyaya bunu tanıtırken kimle beraber yaptı? Kürsüye birini çağırdı Dünya Ekonomik Forumu'nda. Prens Charles'tı o zaman. Şimdi kral oldu da.
Tabii.
Prens Charles'ı çağırdı ya. Bu ikisi birlikte takdim ettiler. Yani hem kraliyet hem de Schwab dediğim adamın annesi de bir Rothschild'tir. Rothschild. Babasından dolayı ismi, soy ismi değişik.
İşte onların hepsinde kan bağı yok. Bak mesela bu bazı aileler öykünerek gidiyorlar. Ama güç onlarda olduğu için aynı şeyde anlaşıyorlar.
Ben bu senaryoların çok eski bir senaryo olduğunu düşünüyorum.
Burada şöyle ben mesela anlıyorum. İlk Kudüs Krallığı kurulduğu zaman burada Siyon Teşkilatı kuruldu.
Tamam.
Bunlar esas soyu korumak üzere dediler ki bir de askeri kanat yapalım. Biz her türlü şeyde girişim yapamayız. Yani pratikte bir şeyler.
Evet, tapınak şövalyeleri çıktı.
Asker, tapınak şövalyeleri. Şimdi tapınak şövalyeleri zaman içerisinde zenginleşince bu krallardan daha güçlü hale geldiler. Krallardan daha güçlü hale gelince onları da yönetmeye başladılar. Bazılarını indirdiler, bazılarını çıkarttılar. Evet. O soydan bu soydan derken ama onları da yok etmediler. Ve bunların arasında bir çatışma uzun süreden beri devam etti. Bazı konularda anlaşmalarına rağmen. En son Rusya'daki o generalin kızının bulduğu, Fransa'da bulunan bu Sion protokolleriyle bu ortaya çıktı. Bunlar anlaşmışlar aslında.
Anlaşma da şöyle. Biz dünya hakimiyetini sağlayıncaya kadar birbirimizle olan kavgamızı bırakalım. Ondan sonra kendi aramızda kozumuzu paylaşırız. Burada şöyle bir şey var. Bu esas kana bağlı olmayan ama öykünen ailelerde direkt Mısır firavunlarına öykünme var. Ama aileler de diyor ki biz kan bağıyla zaten oraya bağlıyız. Esas bizim gelip yönetmemiz lazım. Şimdi kendi aralarında çatışma olabilir, olmaz. Ve bunlar İsrailoğulları sistemi üzerinden de yürütüyorlar bu işi. Yani bir azınlık nasıl hakim olabilir dünyaya diye düşündüğün zaman yapılan bütün taktikler, stratejiler hepsi bir azınlığın insanoğlunu yönetmesi üzerine. Yani azınlık nasıl yönetebilir? Çünkü bunların şeyi de hanedan. Yani sen şimdi komünist devrim yaptırıyorsun, şunu yaptırıyorsun, bunu yaptırıyorsun insanlık için falan filan ama sonuçta nereye gidiyor bu iş? İnsanların sahiplenmesini yok ediyorsun, bireysel hale getiriyorsun. Mesela adam Türkse, burası Türkiye benim diyorsa, hayır, o sahiplenemiyor artık. Toprağını da sahiplenemiyor, ailesini de tek tek bırakmaya çalışıyorsun. Yani sahipsiz bırakma üzerine bir strateji var. En sonunda sahipsiz kalınca kim kalacak? Bunlar örgütlü yapı, bunlar kalıyor. O zaman kendi hanedanları global hale gelecek. Ama esas globalizm, yani komünizmin veya sosyalizmin istediği globalizm öyle değil. Bütün dünyanın ortak şeyi ve bunu yapan zamanında dinler olmuştur. Mesela Hristiyanlık bir miktar bunu yapabilmiştir. İncil'de var. Yani Pavlus getirmiş olmasına rağmen köleye de, zenciye de, şuna da buna da ayrım yoktur diye ayetler var. Mesela Müslümanlıkta da globalizm fikri vardır. Yani milliyetçiliği reddeder ve global bir sistem kurmayı hedefler Müslümanlık. Ama bu insanlığın yararına, yani insanlığın genel yararına, işte salih amel yap, şunu yap, bunu yap diyerek bir sürü kaidesi var. Ama bu aileler bunları bambaşka yoldan, yani insanlığı bozarak, birbirine çatıştırarak ve sahipsiz bırakarak, tek tek bireyselleştirerek kendi hanedanlarını global hale getirmeye çalışıyorlar. Şimdi bunu çok iyi anlamak lazım. Buradaki çatışmalar da zaten bundan çıkıyor. Mesela Çin'le bunlar anlaşamıyorsa veya Rusya ile hiç anlaşamadılar bak. Rusya ile anlaşamadılar. Neden? Çünkü Rusya, Rus halkının global bir sisteme hakim olmasını istiyor ve o kendi menfaatine gidiyor. Çin de aynı yolu seçti şu anda. Bu sıfır tolerans politikası demek şu demek. Yani ben artık istediğime Çin menfaatlerine uymayanını reddederim. Çin menfaatlerine uyanlarla çalışırım. Kim gelirse gelsin karşıma. Ama işte bunların şeyi öyle değil. Yani bütün dünyada aynı anda bir kargaşayla enternasyonel bir sistem kuracağız görüntüsünde kendi hanedanlarını işin başına getirmeye çalışıyorlar. Mesela bu dijital paralar, her ülke kendi parasını yapıyor. Bu da milliyetçiliğin devamıdır. Ama senin söylediğin, anlattığın şey dolar da kalkacak, yuan da kalkacak. Bu çok zor. Savaş olmadan olmaz. Çok büyük bir savaş olursa,
Ama ben savaş olacağını hep söyledim yani, biliyorsun.
yani büyük bir savaş, insanlık büyük yani yapamazlar.
Savaş ve kaos olmadan bunu yapamazsın. O yüzden bunu kaosla birlikte gerçekleşecek.
Şimdi sen Ailelerden bahsedince şöyle bir şey yapalım.
Evet.
Biraz sonra bir reklam arası vereceğiz. Arkadaşlar bir numaralı videoyu alalım mı? Ben bundan 2 ay önce herhalde, tam tarihi hatırlamıyorum ama gelince bakarız. Bir video paylaşmıştım. Evet, bunu oynatabiliyor muyuz? Ses var mı?
Yalnız teknoloji değil, hemen hemen. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde teknoloji şirketlerinin çoğunun başında, yalnız teknoloji değil, hemen hemen şey de dahil, ekonomi de dahil, hemen hemen başında, çoğunun başında Hintli var. Ve ardından bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin başkan yardımcısı bir Hintli. Ve İngiltere de bu yolu tercih etmeye çalışıyor. Çünkü İngiltere'de Amerikalıların Hindistan'a yapmış olduğu operasyonu görerek İngiltere'de de belki seçilecek olan bir başkan Hint asıllı olabilir. Bugün
Evet, 10 Ağustos 2022, yani kraliçe ölmemiş Hamza. Senle devam edelim.
Evet.
Boris Johnson görevde ve bahsettiğimiz tarih 10 Ağustos 2022. Ben dedim ki ne olursa olsun yakında göreceksiniz ki hani Boris Johnson gidecek mi gitmeyecek mi? The Economist Boris Johnson'ı bombardımana uğratıyor. Evet. Sonra kraliçe ölmeden önce işte Liz geliyor göreve. Onu da bir şekilde bombardımana uğratıyor ama herkes şöyle bakabilir. İngiltere'de biliyorsun bilhassa sınıflar arası şey çok yüksektir. Hani bu kast sistemi diyelim, gizlice de olsa bir bakıyoruz Hindistanlı bir adam seçiliyor.